Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben kendimi tanıtayım. İsmim Efe Mücahid Çıtak. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Böyle bir kanal açmak arzum oldu. Bu kanalda neler paylaşılacak? Bu kanalda özellikle Enes ve Eymen kardeşim gibi kardeşlerim için kısa, net, anlaşılır İslami mevzular, İslami konular, iman hakikatlerine dair önemli konular beraber işleyeceğiz. Sizlerin de istifade etmesini niyaz ediyorum Rabbimden. Tabii benim hayatımda Risale-i Nur Külliyatı'nın çok özel bir yeri var. Çok değerli bir yeri var. Benim hayatımı değiştiren eserdir. Çok istifade etmeye gayret ediyorum. Elimden geldiği kadar da beraber istifade etmeye arkadaşlarla gayret edeceğiz. Evet Enes'cim, nasılsın, iyi misin?
İyi sen nasılsın?
İyiyim hamdolsun. Biraz yüksek sesle.
Abi.
Nasıl gidiyor işler güçler?
Abi nasıl işsin abi, okul işte. Ders çalış.
Okul güzel. Çoluk çocuk nasıl?
Yok abi, çalışacak iyi değil ya.
Yok mu şimdilik? <laughs> İyi bakalım, güzel. Eymen'cim sen nasılsın?
İyiyim abi. Sen?
Allah iyilikler versin. Hamdolsun iyiyim. Sen kaça gidiyordun Eymen? Kaçıncı sınıftasın?
5. sınıfa gidiyorum abi.
5. sınıftasın. Çok güzel. Maşallah, tebrik ederim. Şimdi mevzumuza başlayalım. Biz bugün Ayetü'l Kübra Risalesinden okuyacağız. Evet, şimdi size arkadaşlarım Ayetü'l Kübra neden bahsediyor diye sorsam ne dersiniz?
Abi Haliki kainatını tanımak için gelen bir seyyahın hikayesi abi.
Güzel. Güzel. Eymen sen ne dersin?
Abi işte bir tane adam var.
Hı hı.
Dünyaya geliyor.
Evet.
Böyle şeyleri yaşıyor mesela. Bakıyor neler oluyor ahiretteki şeyler.
Evet. Rabbimizi tanıtmaya çalışıyor.
Aynen.
Şimdi şöyle bir ifade var.
Rabbimizi tanıtıyor.
Ayetü'l Kübra'nın başında kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahedatıdır diyor. Yani kainattan seyyah yolcu demek. Kainattan Halık'ını soran bir yolcu var. Bunun gördükleri, kainata bakarak neler görebiliyor acaba? Haliki kainata dair. Bununla alakalı bir mevzu. Şimdi biz bugün kısaca rüzgarlara biraz bakacağız. Beraber okuyalım. Sonra o yolcu cevdeki rüzgara bakar, görür ki hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki. Şimdi mevzumuz bu. Hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki. Hakim ne demek Enes? Hakim.
Bilmiyorum
Hikmet sahibi, hikmetlice yani düşünülmüş bir şekilde yapılmış bir iş. Rahim, kerim ne demek? Kerim.
Kerim.
O da ikramdan geliyor. Yani böyle ikram edercesine istihdam olunuyor ki güya o camit havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi. Şimdi burası çok önemli. O camit havanın, cansız havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi bu kainat sultanından gelen emirleri dinler. Havanın her bir zerresi kainat sultanından gelen emirleri dinliyormuş. Bilir ve hiçbirini geri bırakmayarak o kumandanın kuvvetiyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyetle. Zeminin, şimdi havanın vazifelerine gelelim. Allah havaya nasıl vazifeler vermiş? Zeminin bütün nüfuslarına nefes vermek. Nefes alan bütün canlılara hava ne yapıyor?
Nefes.
Nefes veriyor, değil mi?
Nefes veriyor abi.
Çok güzel. Zihayata lüzum bulunan hararet. Bakın şimdi hava Allah iletkenlik vazifesi vermiş. Neleri iletiyor?
Hararet.
Hararet yani sıcaklık.
Sıcaklık.
Ve ziya ve ışık.
Işık.
Işık evet.
Şimdi bu ikisini düşünelim. Mesela güneşin ışığı bize ne vesileyle geliyor? Hava zerreleriyle bütün dünyaya yayılıyor, değil mi?
Evet abi.
Bak hayatımızın devam edebilmesi için, birbirimizi görebilmemiz için ne kadar önemli. Allah havaya böyle bir vazife vermiş. Güneşin ışığı, mesela karanlık bir odada bir lamba yaktığımızı düşünelim. Ne oluyor? Odanın hepsi aydınlanıyor. Hava zerrelerinde ışığı biiznillah yayma görevi var. Sonra ısıyı yayma görevi var. Soğuk bir odada soba yaktığımızı düşünelim. Ne olur? Ortam ısınır.
Yani evet.
Havanın böyle bir görevi var. Bunlar bizim hayatımız için hayati derecede önemli mi?
Evet. Önemli.
Evet, hayati derecede önemli. Ziya ve elektrik gibi maddeleri ve sesleri nakletmek ve nebatatın telkihine vasıta olmak. Ha, sesleri nakletmek. Bu da çok önemli. Şimdi mesela ben burada konuşuyorum. Benim konuşmam sizin kulaklarınıza geliyor. Ne vesileyle geliyor? Hava aracılığıyla geliyor, değil mi?
Hava. Ses yayılmaz.
Evet. Ve nebatatın telkihine vasıta olmak gibi çok külli vazifelerde, hizmetlerde bir desti gaybi tarafından, gaybi bir elle gayet şuurkerane ve alimane ve hayatperverane istihdam olunuyor. Yani şimdi biz hava zerrelerine baktık. Hava zerrelerinde neyi gördük? Bizim hayatımız için hayati derecede önemli olan vazifeleri harika bir şekilde yapıyor. Peki havanın şuursuz zerreleri. Şöyle düşünebilir mi? Ya Enes için, Eymen için benim ışığı nakletmem lazım. Sıcaklığı nakletmem lazım. Sesleri nakletmem lazım ki o konforlu bir hayat yaşasın.
Diye düşünebilir mi havanın zerreleri?
Hayır.
Düşünemez. Çünkü o bizi bilmez, tanımaz. Peki o zaman bu hayati vazifeler harika bir şekilde yapılıyor mu?
Evet.
Evet.
Evet, yapılıyor. O zaman bize neyi gösterir bu Enes?
Allah'ın.
Hı.
Allah'ın.
Aynen öyle Eymen'cim. Bu işler gayet hakim, alim bir zatın, kerim bir zatın emriyle yapıldığını gösteriyor. Şimdi biz demek ki bugün sizlerle hava zerrelerine baktık. Kainattan Halık'ımızı soran bir yolcu gibi hava zerrelerindeki bu mükemmel vazifeleri gördük ve bunların bize Allah'ı götürdüğünü, yaklaştırdığını anladık. Değil mi?
Evet.
Evet.
Elhamdülillah. Bundan sonra demek ki hava zerrelerine bu şekilde bakabiliriz. İnşallah önümüzdeki derslerde böyle kısa katrelerle devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.